Herkese merhabalar, ben Caner Aydaş. Herkese sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. Tabii bugün pazartesi ve ben bugün videoyu çekiyorum. Maalesef dün şehit olan on iki askerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten ülke olarak başımız sağ olsun. Ateş düştüğü yeri yakıyor maalesef. Birçok on iki askerimiz şehit oldu ama birçok insanda aileleri, sevdikleri, sevenleri birçok ailede maalesef bu durumdan olumsuz etkilendi. Allah gani gani rahmet eylesin. Hem ülkemize hem de ailelerine başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Hani bu videoyu aslında bu hafta çekmek istemiyordum ama artık hani bu alışkanlık edindiniz. Sonra da bir şekilde birçok kişiye de açıklama yapmak durumunda kalıyorum. O yüzden ses tonum da biraz düşük, moralim de bozuk. Allah gerçekten tekrardan Allah rahmet eylesin on iki askerimize, tüm askerlerimize ne diyelim güç kuvvet versin. Aman ölümün her kötüsü, her türlüsü maalesef acıdır. Ne olursa olsun yani hasta da olsa, işte ne bileyim doksan yaşında da olsam, yani bir de gencecik fidanların böyle şehit olması ki hakikaten beni de yaraladı. Çok üzgünüm. Allah tekrardan rahmet eylesin. Sonrasında da biliyorsunuz geçen hafta maalesef Diogo Jota, Liverpool'un oyuncusu, trafik kazasında kardeşiyle beraber vefat ettiler. Kaza geçirdiler ve vefat ettiler. Çok beğendiğim, sevdiğim bir oyuncuydu. Futbolcu, hem de çok güler yüzlü, iyi bir aile babası, yeni evlenmişti. Ve bu sene de bir, birçok kupa kazandı aslında. Hem Liverpool'da hem Portekiz'de Uluslar Ligi'ni kazandı. Onun da böyle şanssız bir şekilde maalesef vefatı gerçekten çok üzdü. Yine geçen hafta çok üzüldüğüm bir vefat haberi daha aldım. Gerçekten çok üzüldüm. Özellikle radyoda yayın yaparken hani bu anımda anlatmak istiyorum. Bir gün bir baktım Twitter'dan benim için böyle sayfalarca metiyeler dizmiş. E, bu arada kendisiyle hiç şahsi olarak tanışmadım. Tabii kimden bahsediyorum? Böyle işte yayına, televizyona yayına giderken, spor programını sunmaya giderken radyoda beni dinliyormuş. Her gittiğinde yıllardır dinliyormuş ve artık hani böyle tanımadığı halde bana yayın yaptığım yayına, işte sporu yorumlama biçimime gerçekten metiyeler dizmiş. Merhum Sabri Ugan'a da buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Sonrasında kendisine teşekkür ettim. Kendisine hatta işte telefonunu bir şekilde rica ettim, aradım, çok teşekkür ettim. Hani ve bana şöyle bir şey söylemişti. Bu ülkede işini iyi yapan insanlar var ve bir teşekkürü çok görmemek lazım demişti. Ki benim hayat mottolarımdan birisi o. Sizlere de zaman zaman söylüyorum burada. Gerçekten işi, işini iyi yapan insanları en kötü ihtimalle bir teşekkür etmek lazım. Bu otobüs şoförü olabilir, bu markette rastladığınız kasiyer olabilir, bu herhangi bir börekçide işte ne bileyim oradaki garson olabilir, hiç fark etmez ama işini iyi yapan insanları, düzgün yapan, itinayla yapan insanları ödüllendirmek lazım demişti bana. Benim de hayat mottolarımdan birisi, çok da hoşuma gitmişti. Merhuma da Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok değerli bir spor adamıydı. Yine daha önce ben Radyo Spor'a, yani Saran Medya grubuna girmeden önce de Radyospor'da görev yapan çok kıymetli bir spor büyüğümüzdü. Allah tekrardan rahmet eylesin. Her videonun başında söylüyorum, biraz başınızı ağrıttım, özür diliyorum hepinizden. Diyorum ki ailenizle beraber sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. Sağlık her şeyin başında geliyor. Maalesef çok kısa sürede yakalandığı kansere yenik düştü. O yüzden sağlığınıza lütfen dikkat edin. Sevdiklerinizin sağlığına dikkat edin. Özellikle söylüyorum. Her şeyin bir çaresi vardır ama sağlığın maalesef kaybettiğiniz anda çaresi yok ki ben babasını kanserden kaybeden bir insan olarak yıllarca bunun mücadelesini verdim. En iyi hastanelere götürdüm. En iyi doktorlara götürdüm ama maalesef iki bin on dokuzda babamı kaybetmiştim kanserden. O yüzden hepinizden rica ediyorum, bir abiniz, belki bir kardeşiniz, bir küçüğünüz olarak bilemiyorum artık kimlere hitap ettiğimi bilemiyorum ama hitap ettiğim her kimseniz lütfen sağlığınıza, sevdiğinizin sağlıklarına dikkat edin. Diyelim çok kısa olacak maç yorumlamam. Geçen hafta Toto'da maalesef çok başarısız olduk. Tahminlerimiz yerle bir oldu. Yerle bir ihsan oldu derler. Çok gülemeyeceğim bugün. O yüzden hızlı hızlı sizlere yorumlayacağım. Benimle aynı fikirdeyseniz bu söylediğimi oynayabilirsiniz. Ve yine bir anekdotu da aktarmak istiyorum. Ben sadece bunları yorumluyorum sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa lütfen değerlendirin. Yani aynı şeyi yazmak zorunda değilsiniz. Bunu ısrarla söylüyorum ki sonra abi çok yüksek bütçeli kuponlar falan yapıyorsun ama değil sevgili dostlar. Ben de kendim oynuyorum. Yani benim de böyle yüz bin liram falan gidip de toto yatıracak bir param yok. Olsa da yatırmam zaten. Maksimum işte iki üç bin liralık bir toto yapıyorum. O da bazı zamanlar. Mesela bu hafta devretti. on beş bilen yok. Haliyle oynayabilirim. Biraz daha yüklü oynayabilirim ama yüklü dediğimde en fazla hadi taş çatlasa belki beş bin olur. O da çok devrettiği haftalarda. Ara ara yani belki ayda bir, bir defa oynuyorum. Onun haricinde işte bazen dokuz yüz küsür T L'lik, bazen işte bin sekiz yüz ne bileyim neyse artık, artık çok emin değilim ama mesela bu hafta iki yüz yetmiş liralık oynamıştım. altıda kaldı. Yapacak bir şey yok. Benim totom. Size önerdiğim belki daha yüksek gelmiş olabilir. Çünkü bazı maçları kapatmıştık. Neyse dönelim kırk dokuzuncu hafta toto tahminlerini çok hızlı geçeceğim. Dediğim gibi çok keyifli değilim. Çok modum da yok. Özür diliyorum hepinizden. Maalesef ülkemizde yaşadığımız şehit haberlerinden dolayı. İlk maçımız ne olsun? Göteborg Elfsborg mücadelesi. Bir kazananın çıkacağını düşünüyorum bu mücadelede. Elfsborg'a güvendik. Häcken'e yenildi. Göteborg yine bence dengeli bir takım sahasında kazanabilir. bir ikide yana bir tercihte bulunacağım sevgili dostlar. Sizler de aynı fikirdeyseniz böyle değerlendirebilirsiniz. İkinci mücadele Malmö Norrköping mücadelesi. Malmö'nün artık yukarıları biraz daha hedeflemesi lazım. Seri galibiyetlere ihtiyacı var. Bu hafta da puan kaybettiler ama ben sahalarında artık puan kaybetmemelerini bekliyorum. Ligin bence vasat demeyeyim ama vasat üstü takımlarından Norrköping'i yenerler diye düşünüyorum. Kendi sahalarında artık lige bir güçlü başlangıç gerekiyor. O maçta neden bu maç olmasın diyorum, devam ediyorum. Üçüncü mücadele Brommapojkarna Östers mücadelesi. Burada da ev sahibi ve deplasman arasında aslında iki takım arasında gidip geliyorum. Bir sürpriz çıkabilir. bir ikide yana bir tercihte bulundum. Bu arada yayın sonunda da bu tercihlerimden ne kadar bir tutar çıktığını da söyleyeceğim. Hani bazen işte çok böyle tırnak içinde söyleyeyim. Gereksiz yere işte abi elli yedi bin liralık kupon oynadım vesaire.
gibi şeyler oluyor. Yani bunu gerçekten yazanlar oluyor. Bunu da söyleyeceğim çünkü bu kuponu kaydettim, oynayacağım. Ne kadar tuttuğunu da söyleyeceğim. bir ikiden yana bir tercihte bulunabilirsiniz. Gelelim bir sonraki mücadele, Gais Hammarby mücadelesi. Burada tabii Hammarby'den yana bir tercihte bulunacağım aslında ama Gais de sahasında ne olur ne olmaz hani bir beraberlik çıkarabilir diye düşünüyorum. sıfır ikiden yana bir tercihte bulunacağım sevgili dostlar. Onu da hatta şu anda işaretleyeyim, sonra unutmadan diyelim. Bir sonraki mücadelemiz Häcken Halmstad mücadelesi. Halmstad bu hafta sürpriz yaptı. Sahasında kazanmayı başardı. Häcken daha büyük bir sürpriz yaptı. Bence haftanın sürprizlerinden birisiydi. Güçlü Elfsborg'u deplasmanda yenmeyi başardı. Zaten söylemiştim bir önceki haftaki videoda da. Burada bir sürpriz çıkabilir dostlar demiştim. İhtiyatlı olmakta fayda var ama bu hafta Häcken'in sahasında özellikle Elfsborg galibiyetinden sonra kazanmasını bekliyorum. Hata yapmazlar. Devam edelim. Bodo, Norveç'e gidelim. Sandefjord mücadelesi. Bodo bizi üzmeye devam ediyor. Bu sene açıkçası henüz lige güçlü bir başlangıç yaptıklarını söyleyemeyiz. Eksik maçları var. Bunları kazanırsa yine zirvede olabilirler ya da zirvede olamazlar ama zirveye yaklaşabilirler. Çünkü bir taraftan da Viking kazanmaya devam ediyor ama Viking'in de bu hafta çok zor bir maçı var. Bodo'nun bu maçı da fırsat bilerek sahasında kazanmasını bekliyorum. Bence kazanacak güçte ve kazanacak rakiple de oynuyorlar. Aslında geçen hafta da aynı şeyleri söylemiştim ama çok büyük bir sürprizdi. Maçı izleyenler hak verecektir. Sarpsborg sıfır sekize yenilmesi bence çok büyük bir sürprizdi. Çünkü ilk yarıda neredeyse iki üç olabilirdi. Bodo öne geçebilirdi ama olmamıştı. İlginç bir mücadeleydi. Bu hafta kazanırlar. Devam edelim. Fredrikstad Molde mücadelesi. Molde'de henüz lige start veremeyen takımlardan bir tanesi. Çok zor bir deplasmana gidiyorlar. Zor gol yiyen takımlardan, güçlü savunması, savunma yapmaya çalışan takımlardan birisi Fredrikstad ama Molde'nin de artık bir yerde kazanması gerekiyor. Yani hep bunu söylüyorum ama böyle büyük takımlar için ya da güçlü takımlar için bence kazanırlar. Yanına bir sıfır ekler miyiz bilmiyorum ama ben tek ikiden yana tercih bulunacağım. Molde'nin artık güçlü bir başlangıç yapmasını bekliyorum sevgili dostlar. Kazanıp devam ederler diye düşünüyorum. Devam edelim. Norveç'ten Bryne Vålerenga mücadelesi. Çok uzun uzun konuşmuyorum ama Vålerenga bu sene geçmiş yıllara göre düştüler çıktılar vesaire biliyorsunuz. Daha böyle istikrarlı bir görüntü ortaya koyuyor. Bence ya yenerler ya yenilirler. bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Sizlere de önerim bu şekilde olacak. Sıfır düşünenler kapatabilir ama ben düşünmedim. Burada bir kazanan çıkacaktır. Bir sonraki mücadele yine Norveç'ten, dediğim gibi hızlı hızlı yorumlayacağım. Affınıza sığınıyorum. Çok keyfim ve enerjim yok. Haugesund sahasında Kufum Oslo mücadelesine çıkıyor. Haugesund bu hafta aslında haftalardır kötü gidiyor. Bu hafta da kötü olacaktı ama hedef maçlarından bir tanesi. Yani ligde bundan sonra biraz daha derin nefes almak istiyorlarsa kazanmaları gereken bir mücadele. Yine de yanına her ihtimale karşı bir de ikiden yana bir tercihte bulunun. Bütçeniz varsa az önce bahsettiğim gibi bu maçı kapatabilirsiniz. Çünkü Kufum Oslo da deplasmanda kazanabilir. Devam edeyim ama ben bir ve ikiden yana tercihte bulunacağım. Kristiansund Sarpsborg sıfır sekiz mücadelesi. Özellikle güçlü takımlara karşı iyi oyun oynayan bir Kristiansund var. Sarpsborg'u Birçok maçta izledim. Evet, fena bir takım değil. Aslında eşdeğer, güçleri birbirine yakın iki takımın mücadelesi. Burada Sarpsborg kazanırsa bence haftanın sürprizine imza atar ki nasıl Bodo mücadelesinde de görmüştük. Kristiansund sahasında daha etkili, daha iyi bir takım. Bence birden yana bir tercihte bulunuruz. Olursa aksi bir skor bence sürpriz olacaktır. Devam edelim Norveç'ten. Bütün Norveç'i koymuşlar. Rosenborg HamKam mücadelesi. Rosenborg yenildi bu hafta sahasında kazanmaları gereken bir mücadele çıkıyorlar. Ligin vasat takımlarından birisi HamKam. Bence kazanırlar sevgili dostlar. Gelelim haftanın en zor maçlarından bir tanesi Brann Viking mücadelesi. Evet, Viking tabii kazanarak devam ediyor kıymetli dostlar ve açıkçası kazanmaları arkadaki takımlara da ciddi anlamda psikolojik baskı yapıyor. E, Brann diyorum, Viking, özür dilerim. Brann da tabii takip etmeye çalışıyor ama aralarında puan farkı oluştu. Şimdi puan farkını kapatmak için Brann'ın kazanması gerekiyor ama zor bir rakip Viking. Ben burada bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Gerçi böyle dediğim zaman biliyorsunuz Viking Rosenborg'da berabere kaldı ama burada bir beraberlik beklemiyorum. Neden beraberlik beklemediğimi de şöyle söyleyeyim. Brann'ın içeride eğer onlar da Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorsa, şampiyon olmak istiyorsa ya da işte aşağıdaki Bodo tehdidinin de olduğunu düşünürsek, çünkü kazanarak bir şekilde yukarı çıkabilir seri galibiyetlerle. Ligde iyi bir derece elde etmek istiyorlarsa Viking'i yenmeleri gerekiyor sahasında ya da Viking'i yakalamak istiyorlarsa yenmeleri gerekiyor. bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Gelelim Finlandiya Ligi'ne. Orada da üç mücadele var. Çok hızlıca geçeceğim. Inter Turku Jaro mücadelesinde Inter Turku'nun daha iyi takım olduğunu düşünüyorum ve kazanması gerektiğini düşünüyorum. Kazanacak güçte de ve kazanacaktır. Öyle düşünüyorum. Bir diğer mücadele Gnistan Haka mücadelesi. Burada da sevgili dostlar biraz sürpriz olacak. Hadi bütçeyi de minimize edelim diye uğraşıyorum. Sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Başka bir tercihim olmayacak. Bir beraberlik bekliyorum. Maç sonunda bence birbirine çok yakın iki takımın mücadelesi, güç anlamında söylüyorum. Ve son mücadele Oulu K T P mücadelesi. Burada da ev sahibinin Oulu'nun daha iyi takım olduğunu düşünüyorum ve kazanmasını bekliyorum. Bütçeniz varsa bir sıfır koyabilirsiniz ama sıfır koymadan oynarsanız hemen söylüyorum ne kadar tuttuğunu, sonra da söylemeyin. altı yüz kırk T L gibi bir bütçe tutmuş. Bu da aslında toto oynayan, beni izleyen birçok kişi için aslında gayet normal bir bütçe diyorum. Herkese, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Çıkarken bir like atmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Yine hype denen bir Zavazingo var. Onu da yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bu haftalık biraz modum düşüktü. Affınıza sığınıyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Sizin için çalışmaya devam.